Mükemmel bir atmosfer. Alışkın değilim. Hikayemi de ilk defa ben de dinlemiş olacağım için ben de heyecanlıyım açıkça. <clears throat> 2003 yılı üniversiteyi bitirdik, Urfa'ya geldik. Bitirdiğimiz gibi babamız da dershaneci, dedemiz de Urfa'nın ilk fizik öğretmeni, Urfa'nın ilk laboratuvarını da kuran kişi. Dedik ki ne yapalım, ne edelim? Ya babamızın yanında çalışacağız veyahut da milli eğitime atamayla bir şeyler yapacağız diye karar verdik. Dedik özel sektörü deneyelim diye. Yalnız içimizde biraz kuşku var. Niçin kuşku var? Çünkü babamız 5 ortaklı bir dershanede aynı zamanda edebiyat öğretmenliği yapan biri. Gittik yanında başladık. Başlamakla birlikte aradan biraz zaman geçti. Bir baktık ki olmayacak. Aynı şekil gitmeyecek. Kurgu bize uygun bir kurgu değil. Abim, can yoldaşım, dostum, arkadaşım, her şeyim olan kişiyle birlikte kalktık, dedik kendi yolumuzu çizelim. Ne yapalım? Dedik ki kalkıp bir dershane açalım. Dershane açacağız açmasına ama para yok. Ne yapacağız? Babamızdan alacağız. Şimdi meşhur hikayeler vardır ya. Mağarada doymamışız biliyorsunuz. Bir kurgu olabilmesi için, bir marka olabilmesi için bir hikaye lazımdır ya. Şimdi desek ki bir yoksulluk vardı, şu vardı, bu vardı, yalan olur. Babamızda para da vardı, her şey de vardı. Gittik yanına, baba biz senden ayrılacağız diye. Böyle bir gözlüğü vardı. Çok da sert biridir kendisi. Gözlüğünün üstünden bakaraktan oturun oturduğunuz yerde diye bir cevap aldık. İkinci sefer yine annemizi araya koyduk, amcamızı araya koyduk, herkesi araya koyduk. Kabul edilmedi. Edilmeyince biz de kalktık, bir tane kuzenimiz var. Alttan girdik, üstten çıktık. 2-2,5 saatimizi aldı. Bir kolyesi vardı altın. Urfa'da da altınları duymuşsunuzdur herhalde nasıl. Aldık onu sattık. Sattıktan sonra devrisi günü hemen gittik bir emlakçı ayarladık. Emlakçı ayarlamakla birlikte hemen yerimizi kiraladık. Sağını, solunu, üstünü, başını, her tarafını yenilemeye çalıştık. Ardından 2 ay gibi bir süre geçti, daha öğrenci gelmemiş, bir şey gelmemiş. Bir baktık Şubat ataması. Atamamız gelmiş Halfeti'den. Halfeti'yi duymuşsunuzdur. Batık şehir derler. Suyun altındaki şehir derler. Kalktık, oraya gittik. Yalnız giderken kafamızda da burası var. Bir tarafta milli eğitim var, bir tarafta da bir kurgu var orada. Dedik ki 2 ay devam edelim buraya. Devam ettik. Orada hayaller vardı. Burada ise ne var? Bir güvence var. Dedik ki böyle olmayacak. 2 ay sonrasında bir gün Urfa'ya doğru dönerken abi dedim böyle olmayacak. Dedim bizim bir hayalimiz vardı. Oradan devam edelim dedik. Kalktık geldik Urfa'ya. Yeri açtık. 2 odalı bir yer. Daha ufalttık işi. Çünkü altın borcumuz var, başka borçlar var. Bankaya gidiyoruz. O zaman hiç unutmam, Garanti Bankası.
Garanti Bankası'na gittik kredi istemeye. İlk başta adamlar ılımlı karşıladı. Tamamdır dedi. Maaş bordrosu dedi, bir şeyler dedi. Bir baktım ki 2 gün sonra olumlu giden şeyler olumsuz dönmeye başladı. Ardından haber aldık. Babamız araya girmiş, krediyi ertelemiş diye. Kalktık. Dedik ki bir yer daha bulalım. Bu para alma anlamında biraz daha destek lazım çünkü. Yerde kurgu aşamasında zaten içi dışı yapılmış. Emlakçı daha bir yere kiralamamış. Bir baktık pat diye kiraladığımız yer bize red cevabı verdi. Bizim de iletişimimiz biraz kuvvetlidir. Gittik alttan girdik, üstten çıktık. Gittim o emlakçının çırağını yakaladım. Dedim her şey olumlu giderken ne oldu? Burası 2 aydır da boştu zaten. Dedi abi baban geldi. Şimdi bu baba başa bela oldu. Kalktık dedik ki bu iş böyle gitmeyecek. Gittik babamızla yine konuştuk. Baktık ki red cevabı, red cevabı şeklinde geliyor. Ardından bir hırslandık, bir hırslandık. Gece gündüz demeden çalıştık. O yeri full doldurduk. Oranın ismi Pozitif İlgi diye bir dershaneydi. Fazla öğrenci alamıyorduk. Sınavla öğrenci almaya başladık. Bir baktık vali gelmeye başladı. Belediye başkanı çocuğunu göndermeye başladı. Herkes göndermeye başladı. Duyan herkes getiriyor. Ufak bir yer olması kaydıyla İstanbul gibi değil. Ardından bir baktık ki bu iş böyle gitmeyecek. Alamadığımız kişiler bize düşman olmaya başladı. Kalktık dedik ki yeni bir yer açacağız. Ne yapalım abi? Abimle bir karar aldık. Dedik burası pozitif ilgi, bir de bilgi dershanesi diye bir şey açalım. Oraya da sınavsız öğrenci alalım. Hem o pastadan söz sahibi olalım. Hem bize kızanlar vardı. Bizim yer olduğunu anlamazlar. Gelirler oraya kayıtlarını yaparlar. Böylelikle işi hallederiz. O Arçelik Beko usulü gibi. Size çok ilginç bir anı anlatmak istiyorum orayla ilgili. Kalktım gittim, oturmuşuz. Ben bilgi dershanesi, abim pozitif ilgi dershanesi. Birbirimize rakip olacağız ama tatlı bir rekabet olacak. Birbirimize çarpışacağız. Kim daha çok fen lisesi çıkarır? Yani bir ortaokul dershanesi şeklinde açtık. O zaman 6, 7, 8 şeklinde. Kalktık açtıktan sonra hiç unutmam abim pozitif ilgide hazır kurulu tezgahta o var. Sınavlı öğrenci alan o. Benim yerde biraz daha alt kesim, esnaf kesimin olduğu ve oradan da pay alabileceğim bir yer. Oturmuşum bir gün hiç unutmam. Karşımızda bayan kayıt işlemiyle uğraşıyor. Bir tane içeriye 45 yaşlarında bir adam geldi. O zaman bende de yaş 25 civarında. Dedi ki selamünaleyküm, aleykümselam. Dedi ki kızım dedi benim çocuğu kaydedeceğim. Dedi evet. Biz de o dönemde bilgi dershanesinde şöyle bir şey yaptık. Dedik ki bütün çalışmaların hepsini ulusal ajanslara yaptıralım dedik. Nereye yaptıralım? İstanbul'da bir ajans bulduk. Her şey İstanbul tarafından yapıldı. Bir baktık ki Urfa'da bir algı oluşmuş, bilgi dershanesini İstanbul'dan bir ekip açıyor diye. Bize dedik ki bu nasıl bir şeydir acaba? Bir bekleyelim bir görelim hele. İyi midir kötü müdür? Ardından oturmuşum böyle karşıda. Bir baktım adam geldi. Ben de bizim kız nasıl kayıt yapabiliyor mu yapamıyor mu diye bir gözlemlemek için bir bakıyorum. Bir baktım bir tane adam geldi dedi. Herhalde dedi İstanbul ekibi açmış. Baktım bizim kız hiç cevap map vermedi. Dedi, dedi merhabalar dedi, nasılsınız, iyi misiniz?
Dedi bakın Urfa'da tutunabilmek çok zordur. Dedi beni indirimli alacaksınız. Ben size 100 tane öğrenci getirmezsem o zaman söyleyin. Dedi bakın bu karşıda pozitif ilgi görüyor musunuz? Dedi evet. Dedi bak bunlar nasıl oldu biliyor musunuz? Nasıl oldu? Ben bunların en büyük abisiyim. Ben o sıra çay içiyorum, ağzımdan, burnumdan, her yerimden bir şeyler gelmeye başladı. Girdim içeriye koştum, dedim abi dedim film koptu. Dedim bu iş böyle gitmez. Daha amcamız çıkar, abimiz çıkar, kardeşimiz çıkar. Ben gerçeği açıklamak <laughs> zorundayım. Girdim dedim baba dedim kurban olayım sana. Dedim sen şimdi biri miri duyar mı uyar. Sen bizim kardeşimiz değilsin. Bak burası böyle böyle. Şimdi dedim rezil olacağız. Ardından iki tane ortaokul dershanesi birbiriyle çarpışmaya başladı. O 24 tane fen lisesi çıkarıyor, ben 27 çıkarıyorum diyorum hadi gidelim takım elbisemi alalım. Hemen böyle bu şekilde böyle bir formatla devam etti. Ardından gittik bir tane lise dershanesi açtık. Çünkü iki tane ortaokul dershanesinden mezun olan öğrenciler baktık ki farklı farklı alanlara dağılıyor. Dedik bu böyle gitmez, bu pastayı başkası yiyemez. Madem ki biz yetiştiriyoruz öğrenciyi, bizim öğrenci lisede de bize gelecek diye. Kalktık sistem dershanesi adı altında farklı bir isimle yine bir dershane kurduk. Kurduktan sonra amaç neydi? Belki diyebilirsiniz niye pozitif ilgi de değil, niye bilgi diye değil. Pozitif ilgi öğrencisi kendi sahiplendi kurumunu, bilgi öğrencisi kendi sahiplendi kurumunu. Birinin ismini taktığımız anda diğeri pastadan pay gidecekti. Aldık, gittik, hemen anında sistem dershanesi diye bir şey açtık. Orasını da full doldurduk çok şükür. İlk yola çıktığımızda Allah sizi inandırsın dedik ki bir gün öyle bir kolej kuracağız ki Türkiye çapında ses getirecek. Ardından dedik hangi okul olacak bu? İlk göz ağrımız ilgi olduğu için dedik bunun adı ilgi olacak dedik. Kalktık. Tabii bu sırada hangi dershane açılıyorsa babam aradan nifak sokuyor, bunlar yapamaz, batar. Annem gidiyor sen dershaneyi full dolduramadın. Bak çocuklar doldurdu, görürsün sonuna bak sen ne olacak diye tarzında kelimeler de geliyor kulağımıza. Tabii bunlar oldukça biz daha da hırslanıyoruz. Kalktık İlgi Okulları adı altında bir okul açtık. Okulun açıldığı ilk yıl o şehirde bulunan 15 yıllık kolej hemen farklı bir isim adı altında bir okul açtı. Bir okul daha vardı, o ulusal anlamda bir okul açtı. Sırf bize piyasayı daraltabilmek için nasıl geldiğimizi görüyorlardı sonuçta iki kardeş olarak. Biz de baktık ki bunlar bize piyasayı daraltıyor. Biz gece gündüz çalışmaya karar verdik. Dedik gece 12'lere 1'lere kadar çalışacağız ama biz bu işi becereceğiz dedik. Onların ilk yılında açılmalarının, değişimlerinin ilk yılında, bizim açıldığımız ilk yılda biz sadece ve sadece 120 öğrenci alabildik. Ama öyle bir okul kurulmuştu ki inanın ki İstanbul'da bile ilgi okulları diye bakarsınız. Havuzundan, spor salonundan, konferans salonlarından yani muhteşem bir yapı. Bölgede böyle bir okul yok. Şöyle söyleyeyim size, bunu kurduktan sonra 3. yılımızda kayıtların hepsini full yaptık.
Ama o kayıtlar full oluncaya kadar çektiğimizi bir biz biliriz, bir Allah bilir. Kalkardım, aşağı mahallelerde ciğerciler vardır Urfa'da. Giderdim oraya. Çünkü şehrin tamamına hakim değilseniz tanınmıyorsunuzdur demektir. Yarın öbürsü gün altı boş demektir. Kalkıyordum, ciğerciye gidiyordum. Ciğerci de böyle soğanı dilimlerken sağıma birinin gelmesini bekliyordum. Devamlı kalabalıktır o ciğerciler. Sağımdakine dirseğimi vuruyordum. Abi selamünaleyküm, aleykümselam. Ya bir şey soracağım. Efendim diyorum, ilgi okullarını tanıyor musun? Diyor, silgi mi? İnanın sırf onun o söylemi üzerine geceleyin saat 2'lere 3'lere kadar okulda geçirip bu okul daha kısa sürede nasıl tanınır şeklinde pozisyonu araştırmak için saatlerimi verdim. Ardından şey çalıyor hanımefendi. <clears throat> Sıkılmıyoruz değil mi?
Yok, çok güzel.
Evet. Ardından kalktık, ikinci okulu açmaya karar verdik, liseyi açmaya karar verdik. Liseyi açtıktan sonra da olay artık kurgu tamamlanmış oldu ve artık bu okulları nasıl Türkiye'de söz sahibi yaparız diye bir çalışma başladı. Hiç unutmam, burada açıkça söyleyeyim. Benim İstanbul dışından tek konuk olduğum ikinci program bu. Bir baktık bir gün yolda giderken arabayla gidiyorum, hiç unutmam. Fox TV'den aradılar, Fatih Portakal'ın programına çağırıyoruz diye. Çünkü Türkiye'de hem etütü olan, hem dershanesi olan, hem okulu olan tek kurum sizsiniz diye bizi çağırdılar. Ve gittik Fox TV'de de çıktık. Ve Elvan Hoca bizim için çok kıymetli, bildiğiniz gibi değil. Ve onun bu daveti üzerine de buraya gelmeye karar verdik. Yalnız diyeceksiniz ki burada batık hikaye nerede? Onu söyleyeyim size. Batık hikaye o 2 aylık evre değil. Orada altını alma evresi değil. Batık hikaye neresi biliyor musunuz? Babam, babam. Var ya o babam dermişim. Abim öğretmen, ben öğretmenim. Öğretmen kökenliyim ve gurur duyuyorum öğretmen olmakla. İnanın ki şu an işler yoğun olmasa hemen önlüğümü de giyerim, Türkçemi de anlatırım. İnanın ki o sıfatları, zarfları, noktalama işaretlerini çok özlemişiz. Şöyle söyleyeyim. Kalkıp o anı, şu an yine tüylerim diken diken, açıkça söyleyeyim size. Hiç unutmam. Üçüncü kız kardeşim benim öğretim görevlisi. Dördüncü kardeşimiz de tıp fakültesini Türkiye derecesi yaparak kazandı. Hayatımda unutmayacağım bir an. Aldık kız kardeşimi, götürdük kayda. Babamla birlikte gidiyoruz ama ne o indiriyor ne ben indiriyorum yolda. Bir şey dese böyle patlama gerçekleşecek. Ya baba sen bana ettin de tuttun da, o da konuya girmiyor, ben de konuya girmiyorum.
Gittik, kardeşimi yurda yerleştirdik. Ardından hiç unutmam, yurdun müdüresiyle konuşuyorum. Diyorum bak burası özel bir yurt, güvenliğe dikkat edelim, aman buna dikkat edelim, telefonunuzu alayım, güvenliğin telefonunu alayım, şunu alayım, bunu alayım diye. Ben orada çalışmaları yaparken bir baktım ki babam yere diz çökmüş, nasıl ağlıyor? Ben böyle bir ağlayış hayatımda ilk defa gördüm. Gittim dedim ki baba niye ağlıyorsun? Bana söylediği cümle aynen şöyleydi. Oğlum dedi, bu kız kardeşinle birlikte benim de artık iş bitmiş oldu. Siz borçlarınızı ödediniz, okullarını kurdunuz, her şey tamamlanmış oldu. Kız kardeşiniz o da yuvadan uçmuş oldu. Biliyorsunuz üniversiteyi kazanan bir kız çocuğu, erkek çocuğu artık yuvadan o gün uçmuştur değil mi amca? Ve ondan sonra bu olayın üstüne benim bir çocuğum var. O çocuğum 10 gün boyunca yoğun bakımda kaldı. Oraya giden her bir serumun fotoğrafı çekiliyor. İçeriden birini ayarlamışım. O bana WhatsApp'tan geliyor. Onu alıyorum. Ankara, Hacettepe'ye, Cerrahpaşa'ya her tarafa gidiyor. Çünkü diyorum aman ha aman. Yedirdikleri yiyecekten, anne sütünün daha iyi olması ile ilgili süreçten, her şeyi en ince ayrıntısına kadar bakaraktan babalığın ne demek olduğunu o gün anladım. Bu bir batık hikaye değil, bu bir aciz bir hikaye. Hayatımda kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim, açıkça söyleyeyim. O baba ki dün akşam yarın sabah İstanbul'a gideceğim diye dedim ki baba gelin bir göreyim sizi. Bizim haftalık buluşmalarımız vardır. Bizim adettendir. Ölüm bile olsa ne olursa olsun gideceksin ona diye. Geldi dün. Ben çok yorgundum dün. Uyumuşum oturduğum yerde. Kıymamışlar. Eşim de içeride bizim diğer çocuğa dalmış. Kıymamışlar. İkisi beraber. Okulda 7 tane araç var, 7 tane şoför var. 1700 kişilik bir okul, 250 tane çalışan. Kıymamışlar. 4 kilometrelik yolu geceleyin saat 11.30'unda yürüyerek gitmişler. Telefonlarını da kapatmışlar ki aman ararım giderim zorla bindiririm arabaya diye. Böyle bir baba. Biz de kalkmışız ona neler söylemişiz. Teşekkür ediyorum.